Bugün sizlerle beraber şu canavarı öldüreceğiz. Bu arkadaşım Eymen. Yani kuzen bu işte başka biz ben Osmaniye'yim ama bugünlük düz içinde kaldık. Bu arkadaşımın hesabı. Ona onunla bu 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 karakter burada ben bu karakterin prosuyum. Ki bunu bunu bana bu kart bu videonun inanılmaz olacağını biliyorsunuz. Bakın şimdi hop. Oo, bu yandık işte demek. İşte yandık demek bu. Bak gri olursa yandık demek, tamam mı? Bakın şimdi onu nasıl dövüyorum. Çok kolay. Hemen ödeyebilirsiniz bu karakteri. Süper hamleler yaptık. Bak ortaya geç. Ortada bir tane canavar var. Dışarıda da var ama ona dikkatli olarak. Bak bu karakter birazcık zor. Bu, bu boss'u yenmeniz birazcık zor. Şimdi öldüm. Önce bu, bunu, bunun gelmesi lazım. Yoksa kaybedeyim. Tamam mı? Robot olmazsa bunun da başı hep döner. Sıkamaz ama çok azıcık sıkar. Onun yüzden saklama, saklanma, buradan kut, şu kut, buradan ayırmamalıyım. Evet. Ya da dur ya, belki ödeyebiliriz. Oo, mermi varmış. Hemen yüklenir. Bu birazcık uzun sürerdi. Bak ulti var ya, bu, bu uzun sürer, tamam mı? Ultin olmazsa olmaz, yanarız. Ha, ulti geldi. Ve kazandık. Arkadaşlar bugün inanılmazdık. Bakın dansımıza o. Bakalım bakalım destansı destansısı. İyi. Hazır. Zordayız. Bakın şimdi. Hazır. Ah, hazırız. Acaba bunu yenebilecek miyiz? Çünkü bu boss. Boss'u yok edin diyor. Yani kazanmalıyız. Bakın altın şeyimiz var. Bu, bu da Eymen. Ben düz içindeyim. Düzün, düz içindeyim. Şimdi bu bakın bu bosslar çok fena sıkıcıdır, tamam mı? Şimdi saklanmalıyız bunlardan. Bunlar bize hemen gelir ve vallahi de çok sıkıcılar. Hem bak bunlar atınca işte çok sıkıcı sıkıcılar. Orta, bak burada bunu yanmalısınız.
Bunu yenin. Abi yandık. Abi araya sıkıştık. Abi yandık. Bakın ne dediğimi söylemem. Ölürsem bir beklemeliyim. Heh. Arkadaşım ölürse kaybederiz. Tamam mı? Sa- bak ortada gezenin çok fena, çok kötüdür ortada gezen. Niye bekliyorsun deli deli? Eymen hadi başla. üç, iki, bir ve sıfır. Ve ben doğdum. Bu inanılmazdı. Ee, ha. Bakın karakteri fena duyuyoruz. Annesi. Öldük ya. Hadi Eymen kanka hadi. Hazır olmalıyız hep. Bak bunu yenmezsek kaybederiz. Ve süre var, tamam mı? Bu süre biterse kaybetmeliyiz. Yes. Şimdi o, o geldi. Ondan kaçınmalı. Yoksa on, yeni karakter gelir. Ka, ka, hoş hoş hoş. Bak bunlardan gitmelisiniz. Bunlar çok fena çıkıcıydı ha. Sık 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 sık. O saldırmamalıyız. Sık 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 sık. Oo kaybettik. Hadi kuzen hadi. Bakın fena olmalıyız. Bu birazcık zor. İlkinden kolay olmalıydı ama bu zormuş ha. Bakın bunların etrafı neler geliyor neler. Bir bilseniz. Arkadaşım arkada ben doğdum. Dık. Bakın. Bakın ortadaki birazcık dikkatli olmalıyız. Çok fena saldırı. Aa kaybettik. Sadece kaç kişiyiz? Bak zorluk zor. Kaybetmemeliyiz kanka, hadi kaybetme. Kaybedersek yanarsın, unutma. Kaybeden yanar, unutma değil mi? Şimdi hadi kan kuzen hadi. Hadi bay bay ezik. Bak şu kanatlı olanları eziklerin çünkü onların malın teki. Hadi sus. Bakın o tehlikeli anne. Bak bundan saklanın, tamam mı? Canınız dolması için kaçmalısınız. Tamir şeyi olmalı. Oo, az önce gördünüz mü? Çok bir az kalsın çarpıyorduk.
Şimdi şunu yapayım. Buna görünce adam deli delili. Lan ben niye oluyorum? Oyun gitti bana. Baga. Baga oyun gitti. Senin hakkın mı? Sen bu sinirlendin mi? Küçük yere bas. Yarasa küçük yarasa diyeceğim sana. Abi yandık. Kankam takım arkadaşımız yok edildi. O Eymen olmalı. Eymen de kalmalısın. Eymen çok iyi bir arkadaştır ama ölürse kaybederiz. Arkadaşıma verdim hayaletimi. O T T yapakırı yapakırı burada. Ama o Allah'a kötü bir söz. Atatürk'e de öyle. Kaybedersek üzülüyoruz, tamam mı? Bakın bu, bu çok zor bir oyun, tamam mı böylesi? Kaybettik ya. Tam zamana yirmi bir, on, yirmi yedi var. Bakın şimdi. Bunlar inanılmazdı. Yeni oyun oynayalım. Bakalım ne çıkacak. Bu birazcık çok uzun süre. Hmm, bakalım ne çıktı. Oo, kafam felaket, o kaçtım. Evet, e, bu sefer kiti seçecek. Eymen hadi seç. E, bak. Hadi seç onu, seç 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 seç. O, ben, hadi ya. Hadi Eymen bak sıkıntı. Bak deleceğim. He. Sonunda seçti. Ne seçti Eymen, bakalım bakalım bakalım. Oo, onu seçmiş. Miyav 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 miyav. Miyav miyav. Kaleciniz geldi kaleci. Hmm.
Yahu yandık. Hadi gol at Eymen, hadi gol. Gol geldi inşallah. Eymen gol attı. Aferin Eymen. Bakın şimdi çok iyi bir şey. Hazır düşünün. Hadi. Miyav miyav. Çok tatlı değil mi? Bana sattık buna, buna bu kediye tatlı diyebilirsiniz çünkü çok tatlı değil mi? Hop attım attım. Emre gol attı. Babama bitti. Oo, gün, gülmüş olduk. Aynen. Ve bakalım şuraya. Hmm, bu çok fazla kupamız var. Ne var burada? Hmm. Takım arkadaşlarınızla oynayın. Çünkü bu video bitiyor. Bakın like atanlar Brawl Stars'ın kralı, alt, o, abone olanlar iyi, iyi, olmayanlar da şedide. Bugünlük videoda görüşürüz.